Bir yıl geçmiş Yavuz Bahadıroğlu abinin Niyazi Bilici, Yavuz Bahadıroğlu maslağıyla yazan Niyazi Bilici abinin vefatının üzerinden bir yıl.
Evet. Yavuz Bahadıroğlu tabii bizim haberimizde de var. Akit logosunun hemen yanı başında Yavuz Bahadıroğlu'nu rahmetle anıyoruz diye başlığımızın altında var. Tarihi sevdiren adam diye biliniyor. Gerçekten tarihi olayları bir roman türünde genç nesile, çocuklarımıza öğretme noktasında başarılı bir kalemdi. Ben de bazı romanlarını okuyarak tarihi bilgileri edinmiş oluyordum. Sonuçta çocuklarımıza ne diyoruz? İşte tarihinden habersiz yetişiyorsunuz. Şu olay ne zaman olmuştur? Şu olayda işte şu padişah nasıl davranmıştır diye anlattığınız zaman tabii ders kitabı formatında öğrencilere biraz itici geliyor bu konular. Ama bir roman türünde anlattığınız zaman gene aynı şeyleri belki anlatıyorsunuz. Ama aynı şeyleri anlatırken roman türüyle anlattığınız zaman çocuklar daha fazla bir ilgi çekiyorlar. Ve konuları hem bir yandan öğrenmiş oluyorlar, bir yandan da roman türünde bir eser okumuş gibi kendilerini kabul ettiriyorlar. Şimdi yeni yeni filmler yapılıyor. İşte TRT'de var, diğer kanallarda var. Birçok tarihi olayların filme çevrilmesi söz konusu. Belki onun da başlangıcını işte Yavuz Bahadıroğlu'nun o tarihimizdeki olayları roman türünde kaleme almasının belki bir katkısı da vardır diye düşünüyorum. İnşallah bundan sonraki noktada da Yavuz Bahadıroğlu abinin başlattığı noktadan yeni kalemler, aynı şekilde tarihi olayları roman türünde olur, başka başka şekillerde filmler olur, dizileri olur bu şekliyle. Ama ben bir çekincemi de söyleyeyim. Gerçekten evet, tarihi diziler çekilmeli ama biraz abartıya kaçıldığı kanaatindeyim. Bu vesileyle onu da söylemiş olayım.
Ne gibi?
Yani ben seyredemiyorum. Ben işte kafa kesme veya işte işkence, şiddet, yani bunlara da gerek yok.
Ha, şiddet sahnelerini diyorsun.
Bunları yani evde çocuklar seyredebiliyor. Hayret ediyorum. Yani benden daha küçükler, onlar belki daha fazla tepki vermeleri gerekir. Demek ki gençler biraz daha bu tür sahnelere alışık mı diyelim, nedir? Ama sonuç itibariyle o şiddeti ben bir başka dizide gördüğüm zaman ya kadına şiddeti sergiliyorsunuz, bu filmdir diyorsunuz ama sonra gerçek hayatta benzer şekilde kadına şiddet uygulandığı zaman da kıyameti kopartıyorsunuz. Siz zaten dizilerinizde bunu aslında Teşvik etmiş, tahrik etmiş oluyorsunuz dediğimiz noktada aynı şeyi tarihi olaylar bile olsa onu bir zaten bu işin usulü odur. Yani siz bir film çeviriyorsanız o filmde her şeyi göstermeden göstermiş gibi izleyiciye algıyı oluşturmanız lazım. Bir kişi bir kişiyi öldürmüş savaşta. Bunu siz vereceksiniz. İzleyici o algıyı, o kabulü görecek, kafasında oluşturacak ama siz eğer o sahne olumsuz şiddeti teşvik edecek bir sahne ise onu da göstermemeye çalışacaksınız.
Yani adamın öldüğünü bilelim ama bağırsaklarının döküldüğünü niye görelim?
Yani mesela çok güzel tanımladınız.
Kafasının kesildiğini niye görelim diyorsun.
Yani dolayısıyla onlara da biraz daha fazla dikkat edilmesi gerekir. Belki şu an için herhangi bir tepki de pek göremiyorum. Gerçekten ben hayret ediyorum. Niye insanlar...
Bakın hemen orada araya gireyim. Akit'te bir haber var. Dün de geldi, yayın kurulunda da okundu, gazetemizde de var. İzleyici baskısı oluşmadığı için, işte yayın ekipleri, yapım ekipleri ya da televizyon kanalları dizilerde, filmlerde ölçüyü sürekli çıtayı yükseltiyorlar. İzleyici baskısı oluşmadığı için diyor.
Maalesef o dizilerde bu tür olaylar seyircilere aksettirildiği gibi bir de o malum sabah programları var. O sabah programlarında da gerçekten haber bazında ben gördüğüm zaman hayret ediyorum. Tabii izleme imkanım yok o programları, sabah programlarını. Ama haberlik konu olduğu zaman, o haberlerden okuduğum zaman o onun karısıyla bu bunun bilmem yani bu tür şeylerin bir de televizyon ekranlarında doğru yanlış bir de o da ayrı bir konu. Yani toplum içerisinde öyle insanlar vardır ki sırf hava atmak için yalanı biri bin yapıp anlatır. Böyle insanlar vardır toplum içinde. Ben şunu şöyle yaptım, ben şunu şöyle dövdüm. Hani Cüneyt Arkın filmlerindeki gibi. Bir de bunu cinsel konulara adapte eden tipler vardır. Ben şununla da şöyle yaptım, bununla da böyle yaptım diye. Şimdi bunları da doğru da olsa yalan da olsa televizyon ekranlarında yüz binlerce insana, milyonlarca insanlara aksettirmenin bir alemi olmadığı kanaatindeyim. RTÜK'ün de hem şiddet görüntüleri açısından hem de diğer programlar açısından mutlaka tedbir alması gerektiği kanaatindeyim. Çünkü bakıyorsunuz şimdi gazetelerin birçoğunda var. Bir hemşire Kartal'da 20 tane de suç vakası olan.
Biz almadık. Koymadık.
Evet.